Hadi hadi hadi, annemize yakalanmadan dışarı çıkalım hadi. Ulan ulan hayırsızlar, bacaklarım koptu lan, oy bacaklarım oy. Demek ananız bacaklarıyla tırmana tırmana gelsin, siz otomatik asansöre binin. Vay hain evlatlar vay. Sizin o tüylerinizi yolacağım. Hep Huggy Wuggy'nin başından çıkıyor bunlar. <laughs> Vay sıpa vay. Akşam oldu gene yatmış sokaklarda. Ben sana akşam ezanından önce dön demedim mi he? Ezan okunacak şimdi. Ezan ezan. Orucumu açmadım senin yüzünden. Sıpa. Yuppi. Ben de diğer arkadaşlarım gibi akşam oyun oynayabiliyorum parkta. <laughs> Huggy Wuggy. Huggy. Lan Huggy. Hayır olamaz. Annem bu. Hayır. Yürü eve yürü. Tüylerini yoldum. Otuy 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 kalkma otuy. Çünkü geldi Gaffur sana merkez. Ben Emiz'in hem yaramaz hem uslu geçti Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mommy Long Legs'in e, TikTok videolarına tepki vereceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çok enerjik doluyum. Mommy Long Legs ya. Poppy Playtime Chapter ikinin ana karakteri, ana başrol kötü karakteri olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Çok merak ediyorum. E, neyse ben ne diyorum uzatmadan hadi e, Mommy Long Legs'in TikTok videolarına tepki verelim. Evet, bir uzun el mi görüyorum? Bacak mı artık? Ne oldu belli değil. Oha! Eli ne kadar uzun oldu nereden belli bak. Arada kaç metre var, nereden çıktı kafası? Eli nereden? Bu ne lan? <laughs> Evet. Yuvasında Mommy Long Legs şu an arkadaşlar. Örümcek ağından kendine yuva yapmış. D J Music Man Bass? Sen ne alaka? Mommy Long Legs? Bir dakika, bir dakika. Şimdi arkadaşlar bir tarafta D J Music Man Bass var, tamam mı? Kapana kısıldınız. Ve diğer tarafta da Mommy Long Legs var. D J Music Man Bass'ın tarafından mı geçmek istersin yoksa Mommy Long Legs'in olduğu yerden mi arkadaşlar? Bu sorunun cevabını yorumlara yazın. Benim tercihim arkadaşlar, yani tamam kötü de olsa, korkunç da olsa ya bir ana, hani bir ana yüreği vardır diye ben Mommy Long Legs'i tercih ediyorum. Hani bir ihtimal belki ana yüreği vardır. Ve ne alaka şu an anlamadım. Aha, ne alaka olduğunu şu an anladık. Bir dakika, bu, bu Mommy Long Legs değil ki, bu D J Music Man Bass. Elleri ne kadar çok benziyor. Arkadaşlar hazırsanız bir tespitte bulunmak istiyorum. Mommy Long Legs ve D J Music Man Bass'ın elleri birbirine ne kadar çok benziyor değil mi? Yoksa Mommy Long Legs ve D J Music Man Bass sevgililer mi? Oo, olabilir mi? Olabilir. Dedim olabilir. <laughs> Olan Freddy oldu. <laughs> Hayır hayır, yeme onu, yeme yeme, o senin evladın. Ya anne yüreği değilmişti arkadaşlar. Evladı yatakta yatarken yatağın kenarından düştü. Ondan sonra dayanamadı, eliyle aldı ve yatağa koydu. Tamam biraz fırlattı ama olsun, neticede koydu. <laughs>
I'm done the new Poppy Playtime character. Her name is Mommy Long Legs.
Mommy Long Legs'in oyuncağı mı bu? Ne diyorsun be?
You can buy it in my Etsy shop or you can see how I did it on my YouTube channel.
Hadi be. <laughs> Oğlum ne kadar rahatsız edici bir oyuncak lan bu.
Links are on my TikTok profile.
Oha, oturabiliyor incecik bacaklar olmasına rağmen. Ha. Her şekle giriyor elleri ve ayakları. Sıvı miyave. <laughs> Gelme gelme. Bu kadar yakınlaşmayalım. Aramıza mesafe koyalım Mommy Long Legs ha? <laughs> Hadi git.
We used to be best buddies.
Evet, e, çok güzel bir akşamdı. Huggy Wuggy'nin kardeşleri Yeşil Huggy Wuggy ve Sarı Huggy Wuggy oruçlarını açtıktan sonra Mommy Long Legs'e haber vermeden, yani annelerine haber vermeden dışarı parka oyun oynamaya çıktılar.
Best buddies.
Ve bir el oradan geldi. Evlatlarını aldı. O ne lan? O, o el niye geldi ortadan? O ne için? <laughs> O benim için miydi? <laughs> Evet. Chapter ikinin fragmanına edit yapmışlar. Ya gel artık be. Of, şu yeşil ele bakar mısın ya? Abi çok güzel duruyor ya. Ellerin rengi. Elektrik elektrik. Sen değil.
All right, guys, if you can guess what's in the box, you win fifty dollars.
Bu neymiş?
Woohoo! Turn around and only feel it to see if you can guess who's in the box or what's in the box.
Kutuların içinde arkadaşlar bir Poppy oyuncağı var. Bir de Mommy Long Legs oyuncağı var. Ha! Hangi oyuncak olduğunu tahmin etmeye çalışıyorlar.
Strings at the bottom.
Yalnız çocuk tahmin etme bahanesiyle Mommy Long Legs'i bayağı elliyor ha. <laughs> Çocuk da dünden niyetliymiş yani.
Legs?
Final answer?
Dur, çocuk ne dedi?
Is this Mommy Long Legs?
This Mommy Long Legs. Doğru bildin evlat.
Jace, you have guessed what's in your box.
Baba hala elliyor yalnız ha. <laughs> Tamam baba şş, alo.
You win fifty dollars.
Ve parayı kazanan çocuk oldu çünkü ilk bilen o oldu. Kaç dolar lan o? Acaba kaç T L? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz.
Larry the Lobster?
Evet, matematiğim yetmedi.
Final answer?
Final answer.
Ne diyor?
No, sorry, Dad. Who is it,
Oh my.
Ne ne de, baba ne dedi?
Jace?
Poppy.
Time, Terminator bir dakika.
Poppy!
Guys, which one do you like?
Larry the Lobster?
Langor Apps ne ne Lange de lang lang öyle bir şey mi bu?
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci.
Yok, Gregory o, Gregory. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Final answer?
Final answer.
No, sorry, Dad. Who is it, Jace?
Oh my.
It is Poppy.
It is Poppy.
Poppy!
Guys, which one do you like better?
Çocuk çok tatlı bu arada maşallah.
I like this better!
No, you didn't win, Dad.
Şş, bırak o parayı, kaybettin. <laughs> Mommy Long Legs'in çocukluğu demeyin buna da. <laughs> Ha, bu arada arkadaşlar, şimdi Chapter iki çıkacak ya, Mommy Long Legs ana karakter falan, bir sürü animasyonlar çıkacak. Mommy Long Legs'in çocukluğu, Mommy Long Legs'in hayatı, Mommy Long Legs, hop. Hepsine tepki vereceğiz, boş durmayacağız arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Bu arada geçenki videoda bir soru sormuştum ya, hani böyle renkli renkli kıyafetler vardı. Bu kıyafetler F NAF Security Breach'teki hangi karaktere ait olabilir diye. Tabii ki de cevabı herkes doğru bilmiş. Güneş.
Ne yaşandı la on saniyede? Şimdi bir dakika, bir dakika. Bunu yavaş yavaş izleyelim. Tepki verelim arkadaşlar. Şimdi Gregory, Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs üçlemesi var. üç ana karakter. Okey. Huggy Wuggy yerde. Ve ve Gregory elini atmış Huggy Wuggy'ye. Tam alacakken oradan Mommy Long Legs dur diyor. O bana ait diyor. Ben onun anasıyım diyor. Bırak evladımı diyor. <laughs> Yani umarım böyle diyordur yani. <laughs> Huggy Wuggy oradan alıp evde ye- yemiyordur yani. Pişirip inşallah. Ve Gregory çıldırıyor. Mommy Long Legs'in eline iğneyi batırıyor. Ondan sonra Mommy Long Legs balon gibi pıs diye sönüyor. Ve Gregory panik yapıyor. Ben ne yaptım diyor. Hemen onu tedavi ediyor. Oraya şey koyuyor. Hava kaçmasın diye yapıştırıyor bantla ve şişiriyor. Aha, <laughs> bayağı şişiriyor. Balon gibi. Ta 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 ta. İşte balon Mommy Long Legs hazır. <laughs> Ulan Gregory, dikkat et de o seni balon niyetine oynamasın ha.
You're supposed to be on lockdown.
<laughs> Freddy? Oğlum bu ne? Mommy Long Legs. Karıştırdın kanka, bu Freddy, Huggy Wuggy değil. Arkadaşlar Mommy Long Legs yanlışlıkla Freddy'yi kaçırıyor Huggy Wuggy yerine. <laughs> Ama bak burada iyi dalga geçmişler bak. Burada sağlam dalga geçmişler. Hani uzun kollu uzun bacaklı Mommy Long Legs diyorlar ya, uzun kollu uzun bacaklı anne diyor. Bak burada bayağı dalga geçmişler bak. Japon anime efektini koymuşlar bak. <laughs> O el, el uzuyor ya, orada Japon anime efekti koymuşlar. Bayağı komik olmuş. Son gülüşündü. Şimdi sırada arkadaşlar çok ilginç bir video var. Poppy Playtime Chapter ikinin trailerını arkadaşlar tersten izleyeceğiz. Şimdiden söylüyorum arkadaşlar, izlerken hafiften psikolojiniz bozulabilir çünkü çok değişik bir video olmuş. Hadi izleyelim. Ay, bu ne lan? Minnak kedi tüylerim çekildi geri geri böyle sanki. Of. Tersten izleyince aşırı rahatsız. Zaten normal izleyince de rahatsızdı. Ama tersten izleyince bayağı rahatsız olmuş. Uh. Şimdi sırada arkadaşlar Freddy ve Gregory'nin ufacık bir animasyonu var Mommy Long Legs ile ilgili. Hadi bakalım izlerken tepkimizi verelim. Şimdi bir büyücü var arkadaşlar, elinde asa olan bir büyücü var ve Freddy ile Gregory'yi bir yere ışınlıyor. Nereye? Oyuncak fabrikasına ve Huggy Wuggy oradan çıkıyor. Siz nereye geldiniz ulan diyor. Bura benim mekan diyor. Ama Gregory ile Freddy Huggy Wuggy'yi alt ediyor ve onu yok ediyor. Evladının yenildiğini gören Mommy Long Legs arkadaşlar Huggy Wuggy'nin üzerini çiziyor. Bakın damgayı bastı. Ve Freddy ile Gregory devam ediyor. İlerlerken karşılarına acaba kim çıkıyor?
Kissy Missy, onun da üzeri çizildi, onu da yendiler. Ve sırada Poppy var. Poppy'yi de yendiler, kilitlediler. <laughs> Tek tek hepsini yeniyorlar. Ve bir de Tırtıl çıkıyor. Chapter ikideki olan Tırtıl. Güneş, Güneş ne alaka lan? Aa, Tırtıl da gitti. Güneş Tırtıl'ı yedi galiba. <laughs> Bu ne? Saksı Güneş. Hayır, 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 hayır. Gene mi ay ya? Aha, en son final boss. <laughs> Oyun sonu canavarı Mommy Long Legs, Freddy ve Gregory'e karşı. O, o da ne lan, bir dakika. Duvarın içinden Mommy Long Legs'e bir yumruk geldi ama kim tarafından? Tam orayı idrak edemedim. Freddy telefonla birini arıyor Gregory. Okey. Sarı eli var. Tahminlerinizi yazın arkadaşlar, çok merak ettim. Hu hu.
Poppy.
Örümcek, örümcek Huggy Wuggy ne oluyor lan? Korktum. İpte asılı kalmış bir Huggy Wuggy var ve onun yanına bir köpek geliyor. Havlıyor Huggy Wuggy'ye. Ondan sonra biri galiba köpeğin adıyla sesleniyor. Kemik gösteriyor. Köpek oradan uzaklaşıyor ve Huggy Wuggy yere düşüyor. Ondan sonra Huggy Wuggy örümceğe dönüşüyor. Annesi de onu alıyor. Nasıl bir hikaye anlamadım. E bu ay. Mommy Long Legs Ay, aya mı dönüşecek? <laughs> Ya gidin ya.
Vale, sí, das miedo igualmente. Das mucho miedo asomándote desde ahí.
<laughs> Ayın hareketlerini yapıyor ya. <laughs> Bu nasıl bir ortam ya? Huggy Wuggy dilini çıkarak yatmış. Ulan ne derdiniz var bu kadar dertli dertli çalıyorsunuz? <laughs> Ne ne ne. Ha, getir sahip sıcak sütü, yak altını. Belli ki dertliyiz bugün. Şu görsel var ya arkadaşlar, o kadar şey anlatıyor ki. Mommy Long Legs'in bütün karakterlerin anası olduğunu anlatıyor Poppy Playtime'daki. Hem Poppy'nin, hem Huggy Wuggy'nin, oyuncak robotun, oradaki dinozorun, Kissy Missy'nin. Baksanıza hepsi etrafında eteğinde birleşmiş böyle. Ana almak zor be. Gelme lan öyle üzerime üzerime gulyabani gibi. Gelme. Çok rahatsız edici.
Amaç ne ya? What?
Where do I even?
Fazbear'da Mommy Long Legs
You are perfect.
karıştırdı. Oyuncak fabrikasına gidecektim. Evet, ufak bir edit var galiba. <laughs> Hepinizin anasıyım. Videoya like atın ona göre. <laughs> Evet arkadaşlar, Mommy Long Legs'e duydunuz. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tepki videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şu ana kadar tepki verirken beni en çok eğlendiren karakterlerden biri olmayı başardı Mommy Long Legs arkadaşlar. Çünkü aşırı zevkliydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir dahaki tepki videosunda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.